Arttırma fikri. Zaten bugün sizinle bunu konuşmak istiyordum. Diyorum ki kendi mücevherlerimizi satalım. Ülkenin en varlıklı ailelerini davet ederiz. Çok büyük bir miktar para toplayabiliriz. Ve bu şekilde yeni bir yurt açabiliriz ve en az yüz çocuğa daha yeni bir hayat sunabiliriz.
Şahane fikir.
Vallahi Yasemin'cim bravo, harika düşünmüşsün.
Yalnız herkes en değerli mücevherlerinden vazgeçecek. Ben mesela düğünümüzde Timur'un hediye ettiği takımı ortaya koyacağım.
Sen delirdin mi? Timur böyle bir şeye hayatta izin vermez.
Daha konudan bahsetmedim ama sesini çıkarmaz bence.
Canım bak kuzenimi çok iyi tanıyorum. Böyle bir şeye izin vermez ve kıyameti kopartır. Demedi deme de.
Ama iyi bir amaca hizmet edecek. Bence sevinir.
Sen kocanı beş yıldır tanıyamadın mı? Timur dünyadaki en kıskanç ve en tutkulu adamdır. Yani şimdi sana düğününüzde hediye ettiği şeyi sen başkasına satacaksın ve hiçbir şey demeyecek, öyle mi? Peki.
Neyse konumuza dönelim. Amacımız ses getirmek ve bence bu şekilde gerçekten ses getiririz. O mücevherler sizin için bir gösteriş, bir süs aracı olabilir. Ama bence bu şekilde çok daha değerli olacaklar. Çünkü iyi bir amaca hizmet edecekler ve bizim yapmak istediğimiz şey de bu zaten. Bir farkındalık yaratıp insanlara yardım.
Ay kız manzara şahaneymiş gerçekten.
E dedim ama sana değil mi?
<laughs> Ya, dur dur. İnstoşa koyacağım. Yeğenimin yeni evinde kahve keyfi. Nasıl?
Süper.
Bak ne diyeceğim. Sen iyice yerleşince toplayıp milleti geleyim. Çatlıyor herkes meraktan.
Tamam. Ben de sevinirim. Ece hadi kızım.
Tamam anne, geliyorum.
Hadi teyze sen de bitirdiysen kalkalım, geç kaldık.
Tamam bitti bitti.
Ay teyze falın sırası mı? Hadi.
Duraydı bir kenarda.
Siz burada durun. Ben önden çıkıyorum, işaretimle gelin. Bana bak. Şimdi seni bırakacağım. Yanlış bir şey yaparsan gerçekten kırarım, tamam mı? Usludur.
Tamam abi.
Tamam. Kalk ayağa. Sen de duydun mu?
Duydum abi.
Al şu çantayı. Al.
Abi bırak bizi ya.
Abi kurban olayım bırak gidelim lütfen abi.
Polis çağır.
Lütfen abi bırak gidelim.
Durma oğlum, polis çağır hadi.
Yok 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 gerek yok. Ya, o kadar büyütmeyelim. Bırak gitsinler.
Bırakayım gitsinler. Öyle bir şey yok, mümkün değil.
Ya bir şey alamadılar zaten, bırak.
Olmaz Yasemin Hanım, bakın bunları bırakırsam.
Ben diyorsam olur.
Abi bırak bizi gidelim.
Yasemin Hanım, bu adamlar suç işlediler, hırsız bunlar.
Abi işleyemediler. Sonuçta sen şey yapınca teşebbüste kalmadı mı?
Ya bir de karakollarda mı sürünelim ya? Ha daha da büyütelim, magazincileri de çağıralım istiyorsan. Bırak gitsinler dedim.
Abi bırak gidelim biz. Ver sen de ablamızın çantasını. Kusura bakmayın. Abi bırak gidelim.
Timur'a bahsedilmeyecek bu konudan. İkinize de söylüyorum.
İyi denemeydi bu arada. Biraz acemi işiydi ama olsun. Takdir ettim.
Ne demek istiyorsun sen? Fatih sen bekle.
Arabaya binmekte oyalandınız. Çantanızı gevşek tutuyordunuz, gelin alın der gibi. Hırsızlar bırakmam için bana değil, yalvaran gözlerle size bakıyorlardı Yasemin Hanım. Daha sayayım mı? Ama gene de hırsız arkadaşlarınızın olması bir ilginç geldi.
Haddini bil.
Yasemin Hanım, bakın böyle oyunlar oynayacağınıza dilerseniz Timur Bey'le konuşun. Bu şartlarda korunmaya ihtiyacınız olmadığına karar verirse benden kurtulursunuz. Bu arada aklınızdan geçeni tahmin edebiliyorum. Ama ben kolay kolay sıkılmam. Yani boşuna heveslenmeyin.
Sür Fatih. İşimiz gücümüz var.
Ne filmdi be. Keşke bizim de böyle baba yiğit bir fedaimiz olsaydı, değil mi?
Bizi beğenmiyor musun abi?
Dinle. Bu pehlivan bize sorun çıkaracak. Diğerleri gibi kafasız değil. İşte bu planlamada zafiyettir. Eğer planı Kunduzi yapsaydı böyle olmayacaktı.
Yeni Hayat yeni bölümüyle on Eylül Perşembe akşamı Kanal D'de.